Selam gençler, Kimya Adası'ndasınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz. 11. sınıflarım nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Evet, koligatif özelliklerdeki ikinci bölümü şimdi sizlere anlatmak istiyorum. Bir önceki dersimizde tabii ki koligatif özelliklerin tanımını vermiştik. Neydi? Derişime bağlı olarak değişen özelliklerdi ki kaynama noktası yükselmesi ve donma noktası alçalmasıyla bayağı bir sorular yapmıştık. Şimdi de ozmotik basınç üzerine konuşacağız. Aynı zamanda da tabii ki baktığınız zaman buhar basıncı düşmesi üzerine konuşacağız. O zaman hemen ders notları kitabımızı elimize alalım. Sayfa 96 ve 98'i bu dersimizde işleyeceğimizi söyleyelim. Bakın sıvı çözeltilerde artık sona bayağı bir yaklaştık. Haydi bakalım o zaman dersimize başlıyoruz. Evet. Şimdi öncelikle buhar basıncının tanımını yapalım isterseniz. Şimdi bir tane sıvımız var. Tamam mı? Bu sıvının gençler tabii ki yüzeyinden doğru bir buharlaşma olması lazım değil mi? Evet, tabii ki bir buharlaşma olur tabii ki burada. İşte bu sıvının buradaki buharıyla dengedeyken yapmış olduğu, bu buharının yapmış olduğu basınca biz buhar basıncı adını veriyoruz. İşte bakın bu önemli bir nokta. Hatta kaynama noktası da bununla alakalı ilişkilendirebileceğimiz bir noktaydı aslında. Şimdi bu sıvının buhar basıncını etkileyen faktörleri bir düşünelim isterseniz. Neler etkilerdi bu sıvının buhar basıncını? 1. Sıvının cinsi etkilerdi değil mi? 2. Sıvının safsızlığı etkiler demişti ki bu dersimizde zaten bunun üzerine konuşacağız. 3 de tabii ki sıcaklık. Evet, bu 3 etken dışında buhar basıncını etkileyen bir faktörümüz yok. Ben burada arkadaşlar şimdi burada aslında buhar basıncını ifade ettiğimiz zaman aslında sıvı yüzeyinde bulunan sıvı moleküllerinin sayısı ve enerjisiyle ilgili olduğunu ben burada bunu söyleyeyim. Mesela şimdi arkadaşlar burada biz kendimiz şöyle ifade edelim isterseniz. Öncelikle kaynama noktasını bir hatırlayalım. Şimdi bir sıvı ne zaman kaynardı hatırlıyor musun? Mesela bu sıvı mesela diyelim ki H2O molekülü olsun. H2O molekülünü düşünelim. Saf halde bir H2O molekülü var, tamam mı? H2O molekülü kaç derecede kaynıyor deniz seviyesinde? Tabii ki 100 santigrat derecede kaynıyor. Niye bu 100 santigrat derecede kaynıyordu? Hatırlarsanız şöyle bir şey demiştik değil mi? Sıvıların bir buhar basıncı vardı ve biz bunu alttan ısıtıyoruz tabii ki değil mi? Bu sıvıyı. Şimdi mesela tabii ki bu sıvıyı alttan ısıtılınca sıvının buhar basıncı artar, sıvının buhar basıncı artar, sıvının buhar basıncı artar ve sıvının sahip olmuş olduğu buhar basıncı tam buradaki suyumuz 100 santigrat dereceye geldiğinde dış basınca eşitlendiği için ki dış basınç deniz seviyesinde tabii ki 760 mm civadır. O yüzden gençler bu sıvının da tam, yani su molekülü için konuşuyorum. Su molekülünde tam olarak buhar basıncı tam 100 santigrat dereceye geldiğinde tam da 760 mm civa olduğu için sıvı ne yapıyor bu durumda? Saf suyumuz 100 santigrat derecede kaynıyor diyebiliriz. Mesela etil alkolü düşünelim. Etil alkol kaç derecede kaynıyor derseniz etil alkol tabii ki gençler 78 santigrat derecede kaynıyordur. Çünkü Onun da 78 santigrat derecedeki buhar basıncı tam 760 olduğu için o sıvımız da tabii ki 78 santigrat derecede kaynayacak. Bunu böyle anlayabiliriz değil mi? Hatta etil alkolün daha uçucu olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi ben suya bir tuz atayım, tamam mı? Mesela tuzlu su olayım. Elimizde bir tane tuzlu su olsun. Şimdi tuzlu suyun biz zaten kaynama noktasının saf suya göre daha yüksek olduğunu geçen dersimizde söylemiştik. Mesela şöyle bir kabullenme yapalım. Diyelim ki bu tuzlu suyumuz 103 santigrat derecede kaynıyor, tamam mı? Bunu söyleyelim isterseniz. Öyle kabul edelim. Tamam mı? 105 de olabilir. Ama şunu biliyoruz değil mi? 100'ün üzerinde kaynar bir kere tuzlu su olunca. 103 diye kabul ettik. Şimdi bu niye 103'te kaynıyor? Çünkü şöyle diyeceğiz. Bunun da yani bu tuzlu suyun da 103 santigrat derecedeki buhar basıncı 760'tır değil mi? Çünkü sıvı ne zaman kaynardı? Sahip olduğu buhar basıncını dış basıncına eşitleyebildiği için kaynardı. İşte bu suyun da, bu tuzlu suyun da 103 santigrat derecedeki buhar basıncı 760 ise o zaman şöyle bir şey düşünelim gençler. Tuzlu su olsun yine elimizde. Ama tuzlu suyun bu sefer mesela ben 100 santigrat derecedeki buhar basıncını araştırayım. Ne olur bu durumda? Tabii ki bak 103 santigrat derecedeki buhar basıncı 760 ise o zaman bu tuzlu suyun 100 santigrat derecedeki buhar basıncı belki de nedir? 720 falandır. Ha bak ne oldu şimdi? Saf suyun 100 santigrat derecedeki buhar basıncı 760 iken tuzlu suyun da 100 santigrat derecedeki buhar basıncı 720. Ha o zaman ne olmuş oldu? Demek ki sıvıda bir tuz atarsak, yani uçucu olmayan bir katıyı çözdüğümüz zaman o zaman sıvıda ne olmuş oluyor bu durumda? Sıvıların kaynama noktası yükselirken buhar basıncı da o sıcaklıkta ne olmuş oluyor? Düşmüş oluyor diyebiliriz. O zaman ne diyeceğiz tabii ki şu boşluğu hemen dolduralım isterseniz. Bir sıvı içerisinde kendinden daha az uçucu bir katı ya da bir sıvı çözündüğünde oluşan çözeltinin buhar basıncı aynı sıcaktaki saf sıvınınkinden daha ne olur? Küçük olur diyebiliriz. İşte buhar basıncının azaldığını biz böyle söyleriz. Pekala bu niye böyledir? İstersen bunu şöyle bir açıklayalım. Şimdi bak mesela bir sıvı düşünelim. Mesela saf su var elimizde. Bu saf suyun içerisine biz ne yapalım? Gene şeker atalım mesela. Şekeri ben buraya atınca ne yapacak? Tabii ki bu şeker bu sıvının her tarafına homojen olarak dağılacak, öyle değil mi? Tabii ki bu dağılma bu yüzeyde de biraz dağılma olacaktır sonuçta baktığınız zaman. Sonuçta buradaki su moleküllerinin arasında şeker molekülleri girdiğinde, ki yüzeyde de biraz şeker molekülü olduğu için, yüzeyde daha az sıvı molekülü olduğu için bu sıvının tabii ki buharlaşması biraz daha zorlaşacaktır. Çünkü buharlaşma deyince yüzeydeki moleküllerden bahsederiz. O zaman demek ki çözeltinin buharlaşmasını bu durum azaltacağından ötürü buhar basıncının da düşmesine neden olur diyebiliriz. Peki ben bunu bir formülle ifade edebilir miyim? Evet, edebilirim. Arkadaşlar buradaki çözücümüzün buhar basıncı nedir derseniz şöyledir arkadaşlar. Sıvının saf haldeki buhar basıncı çarpı X çözücü diye ifade ettiğimiz şey. Peki buradaki X çözücü dediğimiz şey nedir? Bu mol kesri. Yani şu mesela suysa mesela diyelim. Elimizde diyelim ki tuzlu su var diyelim. O zaman X dediğimiz şey mol kesriydi. Yani şöyle olur. X su dediğimiz şey mesela suyun mol sayısı bölü toplam mol sayısı şeklinde söyleyebiliriz. Yani toplam mol sayısı deyince tabii ki ne olur? Hem çözücü maddesinin, çözücü moleküllerin mol sayısı hem de oradaki çözünen hangi tanecikler varsa onların ayrı ayrı toplamının buradaki biz aldığımız zaman aslında ne yapabiliriz? Çözeltimizin yeni buhar basıncını burada tespit etmiş oluyoruz. Pekala, evet bizim her zaman çözeltimiz bir katıyla sıvıdan oluşmak zorunda değil. Bazen sıvı sıvının oluşturduğu çözeltiler de olabilir. Mesela etil alkol ve su diyelim. İşte mesela A sıvısı diyelim, fark etmez. Elimizde B sıvısı var, tamam mı? İkisini karıştırınca ne olur? Bir çözelti oluştuğunu varsayalım. O zaman buradaki çözeltimizin buhar basıncı nedir dersek, şimdi buradaki tabii A sıvısının bir yapmış olduğu saf halde bir buhar basıncı var ama karıştırınca bu işin içerisine bir de arkadaşlar mol kesri girer tabii ki. O zaman A sıvısının çözeltideki buhar basıncı nedir dersek o zaman ne olur? Saf haldeki buhar basıncını mol kesriyle çarparak buluyoruz. B sıvısının oradaki çözeltiye aktardığı buhar basıncı nedir derseniz onun saf haldeki buhar basıncıyla mol kesrini çarparak buluyoruz. İkisini topladığımız zaman da biz aslında çözeltimizin buhar basıncını bulmuş oluyoruz. Peki mol kesri nedir dersen o da şuydu aslında. X ile gösterdiğimiz mesela A'nın mol kesri dediğimiz şey neydi? X'in A'nın mol sayısı bölü toplam mol sayısı, yani A'nın mol sayısı artı B'nin mol sayısı bir şekilde biz bunu yazabiliriz. Birazdan bunlarla ilgili çok güzel sorularımız var elimizde, onları çözeceğiz. Evet bak şimdi olayımızda burada bir ne var? Bir şekil var. Görüyorsunuz ki elimizde saf su var 25 santigrat derecede. Elimizde bakın su var ve suyun 25 santigrat derecede eğer saf olduğunda buharlaşmasının çok fazla olduğunu söyleyebiliriz. Buharlaşma çok olduğu için de buhar basıncı fazladır. Ama biz şimdi burada su moleküllerinin içerisinde tuz atarsak tuz molekülleri ne yapar? Su molekülleri arasına girerek oradaki su molekülleri arasındaki mesafenin uzaklaşmasına sebep olur. Hem de bu yüzeyde daha fazla su molekülünün olmamasını sağlar. O zaman ne olur? Buharlaşma biraz daha azalmış olur diyebiliriz gençler. Evet, şimdi sorular çözelim konuyu daha iyi anlamak için. Elimize diyor ki 25 santigrat derece sıcaklıkta 90 gram şekerin 180 gram suda çözülmesi hazırlanan çözeltinin buhar basıncı nedir diye sormuş. Bakın ne olmuş? Bir katıyla sıvıdan meydana gelen çözeltinin aslında biz burada buhar basıncını bulmak istiyoruz. Tamam mı? Peki nedir olayımız? Şöyledir zaten. Çözeltinin buhar basıncı dediğimiz zaman aslında olay şudur. Hani burada hangi maddemiz var? Su var. Suyun saf haldeki buhar basıncı çarpı X su. Tabii ki şekerin bir buhar basıncı yoktu. Eğer şeker yerine su gibi başka bir sıvı olmuş olsaydı onda ne yapacaktım? Buraya devamına ekleyecektim. Tamam mı? Şimdi o zaman tabii ki biz burada mol kesrini bulmamız lazım. Peki suyun mol sayısı nedir? Bak şimdi 90 gram şeker demiş, 180 gram su demiş. Hani N eşittir M bölü MA dediğimiz çok önemli bir formül var. Hemen burada suyun mol sayısını bulalım. 180 gram vermiş. MA'sı kaç suyun? 18.
O zaman buradan ne gelir? 10 mol su gelir. Suyun mol sayısını halletmiş olduk. Peki hemen ben buradan şekerin mol sayısını da bulmuş olayım. Şekerin mol sayısı kütlesi bölü MA'sı kaç gram vermiş? 90 gram vermiş. 90 bölü MA'sı zaten 180. Dolayısıyla bak ne gelir? 0.5 mol gelir mi? Evet. Peki benim burada X su dediğimiz şey neydi diye bakarsanız onu da hatırlayalım. Suyun mol sayısı bölü toplam mol sayısı şeklinde ben bunu yazabilirim. Sonuçta şeker moleküler olarak çözülen bir maddedir. Yani şeker bir tane, yani şöyle bakın, şeker dediğimiz şey C6H12O6 ya, bu bir kovalent bağlı bileşiktir zaten ve bu şekilde baktığımız zaman moleküler çözünecek. Yani elimizde ne kadar var? Elimizde baktığında 0.5 mol şeker varsa tabii ki 0.5 molde ne oluşturacak? Zaten burada bize bir molekül oluşturacak diyebiliriz. Peki hemen yerine koyalım. Suyun buhar basıncı ne kadarmış zaten görüyorsunuz ki 42 vermiş. Burada bak saf halde 42'ymiş. Çarpı X su. Şimdi X su dediğimiz şey suyun mol sayısı 10 mol. Toplam mol sayısı da 10.5. Evet bak şimdi 10.5 ile 42 sadeleştirilebilir. Bak tam da 42 10.5'in 4 katı değil mi, görüyor musun? 4 çarpı 10'dan yani 40 geldi. Yani bak ne oldu? Saf haldeki buhar basıncı 42 iken şeker ilavesi yapılınca buhar basıncı 40'a düşmüş oldu. Zaten bize son durumdaki çözeltinin buhar basıncı sorduğuna göre cevap da bu durumda ne oluyor? B şıkkı oluyor deriz. Geldik 34 nolu soruya. Demiş ki kütlece %28'lik 200 gram X sıvısı ve H2O sıvısı çözeltisinin T santigrat derecedeki buhar basıncı kaç milimetre civadır diye sormuş. Bak bu sefer sıvı sıvı görüyor musun? Evet, sıvı sıvı bir çözeltimiz var. O zaman bunların ayrı ayrı buhar basınçlarını mol kesitiyle çarpıp toplamam gerekiyor. Ama öncelikle bunların mollerini bulmam lazım. 200 gram toplam kütlemiz varmış. %28'lik diyor. O zaman ben 200 çarpı 28 bölü 100 yaparsam bak buradan x'in kütlesini bulurum. Ne olur buradan bakarsanız? 56. Demek ki bu çözeltide aslında 56 gram ne var? X var. Geri kalan 200'den geri kalan ne olur? 144 kalmaz mı? Evet, 200'den çıkartırsak 56 144 geliyor. Demek ki burada 144 gram da su vardır. Peki bunlar kaçar moldür? Hemen onlara bakmamız lazım. Şimdi 1 mol X 28 gram görüyor musunuz? O zaman 56 gram X deyince 2 mol X diyeceğiz mi? Evet. Peki 144 gram su demiş. Bak 1 mol su burada vermişim 18 görüyor musunuz? 1 mol su 18 gram. O zaman hani N eşittir M bölü MA'dan da düşünebilirsiniz. 144'ü ben ne yapacağım? 18'e bölersem bak tam 8 katı olur. Hani 1 molü 18 gramsa 8 molü de tabii 144 gram. Buradan da yakalayabilirsiniz. Yani elimde 8 molde su var. Şimdi ben burada çözeltimizin buhar basıncını yazmak istersem çözeltimin buhar basıncı nedir? İki tane sıvımız var. Ayrı ayrı. Bunların saf haldeki buhar basınçlarını mol kesite çarpmam gerekir. Yani şu suyun saf haldeki buhar basıncı çarpı X su artı o X maddesinin saf haldeki buhar basıncı çarpı X, X. Hani X dediğime bakmayın arkadaşlar. Burada X, hani büyük şu X ile gösterdiğimiz şey mol kesitidir. Ama şu zaten o maddenin kendisi olmuş oluyor. Şimdi suyun buhar basıncı kaçmış? 30'muş. Yazıyorum 30 çarpı. Şimdi suyun mol kesiti nedir? Arkadaşlar mol kesiti o maddenin molü bölü toplam mol sayısı hatırlarsanız. Evet bak suyun mol sayısı kaçmış zaten? 8 mol. 8 artı 8 bölü 8 artı 2. Toplam çünkü yani 2 mol de şeyden geliyor. X'ten geliyor. Artı diyeceğiz. X maddesinin mol buhar basıncı 40'mış. 40 çarpı gençler ne diyor? Mol kesiti de 2 bölü 8 artı 2. Anlayabildiniz mi? Yani bir maddenin mol kesiti neydi? XA diyelim mesela. A'nın mol sayısı bölü toplam mol sayısı diyoruz ya. İşte toplam mol sayısı deyince aslında elimizde 2 tane madde var. Zaten 2 artı 8'den 10 mollük bir madde var toplamda. İşte bunu yapacağız yani. Olay ne olur o zaman? Burası matematik. 30 çarpı 8 bölü 10 yani artı 40 çarpı 2 bölü 10 olur. Bak buradan sadeleştirirsiniz. Bak burası 24. Buradan da sadeleştirirsiniz. Buradan 8 gelir. 24 artı 8'den ne geliyor? 32 geliyor. Bak zaten ne olmasını beklersiniz biliyor musunuz? 30 ile 40 arasında bir şey beklersiniz zaten ki kimden fazla kullanmışsan ona yakın olması lazım. Biz burada sudan fazla kullanmıştık 8 mol. O yüzden suya yakındı ve ben bunu bu şekilde buldum. Geldik diğer sorumuza. Şimdi diyor ki 0,2 mol alüminyum nitrat ve 216 gramlık suyla hazırlanan bir çözeltimiz varmış. Bu çözeltimizin 25 santigrat derecedeki buhar basıncı yaklaşık kaç milimetre civadır diye sormuş. Bakın gene sıvıyla beraber bir katının oluşturduğu bir çözeltiden bahsediyoruz. Nasıl anlayacağız katı olduğunu derseniz zaten bak bu iyonik bağlı bileşikler oda koşullarında katıdırlar. Hani alüminyum nitrat iyonik bağlı bileşiktir. Ya da şuradan anlarsınız. Bakın suyun buhar basıncı verilmiş ama alüminyum nitratınki verilmemiş. Çünkü o zaten katı olduğu için. O zaman formülümüz nedir? Çözeltimizin buhar basıncı eşittir diyeceğiz. Saf haldeki sıvının yani suyun saf haldeki buhar basıncı çarpı X su diye ben bunu yazabilirim. Peki X su dediğimiz şey nedir? Zaten neydi olayımız? Suyun mol sayısı bölü toplam mol sayısı şeklinde ben bunu yazacağım değil mi? X su olarak bunu yazacağım. Şimdi o zaman suyun hemen mol sayısını bulalım istersen. Şimdi 1 mol su dediğin zaman kaç gramdır zaten? 1 mol su MA'sı kadar zaten 18 gramdı. Pekala. 216 gram su o zaman kaç moldür? 18 gram 1 mol ise 216 gram bu durumda 12 moldür değil mi? Evet. Peki bunu şimdi ben şu formülden yerine koyacağım. Çözeltimizin buhar basıncı nedir derseniz tabii ki suyun saf haldeki buhar basıncı zaten bak 27'ymiş. 27 çarpı diyoruz. X su. Yani ne yapacağız? Suyun mol sayısı 12 bölü toplam mol sayısı. Ama bakın toplam mol sayısı derken katının mol sayısı 0,2 mol ama arkadaşlar bu iyonik bağlı bileşik yalnız. Diğer şekerli gibi moleküler olarak çözülmüyor. Peki ne yapacağız? O zaman şöyle bir şey yapacağız. Burada önemli olan şey buraya ortama sağladığı iyonların hepsini açmak. Yani alüminyum artı 3 artı 3 tane nitrat eksi 1 şeklinde benim bunu açmam gerekir. Yani ortama bakarsınız bu kendisi 0,2 moldür ama 1'e karşılık 0,2 moldür. 1'e karşılık alüminyum 0,2 mol.
Ve 3'e karşılık da 0.6 mol olduğu için toplamda kendisi 0.2 mol olabilir ama 0.8 mollük bir tanecik verecektir ortama, tamam mı? Evet, toplam mol sayısı tabii ki 0.8'e göre alacağım. O zaman ne olur? 12 suyun mol sayısı, toplam mol sayısı da 12 artı 0.8, yani 12 artı 0.2 değil, tamam mı? İşte arkadaşlar buradan, burası matematik, çok da önemli değil zaten, yaklaşık sormuşuz. 27 çarpı 12 bölü 12.8 gelir. Buradan da arkadaşlar cevap da bu durumda D şıkkı gelir diyebiliriz. Böyle bir yorum yapılabilir burada. Geldik şimdi dersimizin son kazanımına, yani ozmoza, ozmotik basınca. Önce tanımını yapalım. Nedir? Bir seyrelti çözeltimiz var, bir de derişik çözeltimiz var, değil mi? Mesela diyelim ki arkadaşlar şöyle bir sistemimiz var bizim. Şöyle bir zar koydum buraya ben, tamam mı? Bu zar gençler seçici geçirgen. Yani seçici geçirgen dediğimiz şey ne biliyor musunuz? Yani sadece ve sadece çözücü geçebilir. Evet. İki tane çözeltimiz var diyelim. Arkadaşlar burası olsun ki kütlece %20 derişime sahip olan bir çözelti. Burası da olsun ki kütlece %80 derişime ait olan bir çözelti. Hangisi daha derişik? Evet, derişik olan çözelti bu. Derişik olan çözelti seyreltik olan çözeltiden ne yapar? Su çeker. İşte bu derişik olan çözeltinin seyreltik olan çözeltiden su geçişine biz ne diyoruz aslına bakarsınız? Ozmoz diyoruz. Yalnız bakın burada tuz geçemez. Sadece ve sadece çözücü geçecek. Yani su geçecek. Onu burada belirtelim. Yani burada aslında olay ne biliyor musunuz? Derişik bir çözeltimizin su çekme isteği var. Daha fazla suyu emebiliyor kendine doğru. İşte derişik çözeltinin seyrelti çözelti üzerine uyguladığı bu emme kuvvetine biz ozmotik basınç diyoruz. İlk başta ne vardı elimizde? İlk başta tabii ki %80'lik bir çözeltimiz var. %20'lik bir çözeltimiz var. %80'lik bir çözeltinin ozmotik basıncı, yani suyu çekme isteği %20'lik olan çözeltiden daha fazla olduğu için bu çözeltideki su ne yapıyor? Hop, A kabından B kabına doğru geçiyor diyebiliriz. O zaman demek ki ozmotik basınç neyle alakalıdır dersek o çözeltilerin derişimiyle alakalıdır ve aslında tabiattaki bitkiler de topraktaki suyu bu şekilde emebilir diyebiliriz. Evet, bak burada örneğini görelim isterseniz. Şimdi sol tarafta görüyorsunuz ki seyreltik bir şeker çözeltimiz var. Sağ tarafta ise derişik bir şeker çözeltimiz var. Yani seyreltik demek burada arkadaşlar şuradaki moleküller su molekülü. Şunlar arkadaşlar yeşiller de şeker molekülü. Yani daha az şeker var. Ama burada ise daha fazla şeker var. Görüyor musunuz birim hacimde? O zaman ne olur tabii ki derişik çözelti seyreltik çözeltiden kendine doğru ne yapar? Suyu çeker ve zamanla işte bu ikinci tarafta su seviyesi yükselirken birinci tarafta su seviyesi azalır. Peki bu geçiş ne zamana kadar devam eder dersen olay şu: her iki tarafın derişimi eşitlenene kadar, aslında eşitlenene kadar ne olur arkadaşlar? Bu geçiş devam eder diyor. Şimdi bak şöyle anlatmak istiyorum aslında ben size arkadaşlar. Şimdi elimizde mesela bir tane seyrelti çözelti var. Derişimi küçük. Bir de derişimi büyük olan bir çözelti var, tamam mı? Şimdi ne olur? Buradan yani bu çözelti, yani şu derişimi büyük olan çözelti ne yapar? Su çeker. Bu su çektikçe ne yapar? Seyrelir. O zaman ne olur? Bunun derişimi yavaş yavaş azalır. Bu da su kaybettikçe bunun derişimi artar artar artar. İşte her ikisinin derişimi eşitlendiği anda bizim ozmoz olayımız Sonlanır diyebiliriz. Mantık bu şekilde, tamam mı? Evet, şimdi arkadaşlar iki çözeltinin derişimi aynıysa burada ozmotik basınçları da eşittir. Biz böyle çözeltilere izotonik çözeltiler diyoruz. Gençler tonik demek çözelti demektir. İzo demek eş demektir. Yani mesela X ve Y çözeltisi ikisi de mesela diyelim ki %30'luk diyelim. O zaman hiçbir şekilde ozmotik basınç farkı olmayacağına göre ozmoz olayı da gerçekleşmez. Eğer ozmoz olayın gerçekleşmesini istiyorsak bir çözeltimizin diğer çözeltiden daha derişik olması gerekir. Eğer iki çözeltinin derişimleri eşit değilse daha derişik olan çözeltiye biz ne diyoruz arkadaşlar? Hipertonik çözelti diyoruz ve daha seyreltik olan çözeltiye de biz hipotonik çözelti adını veriyoruz. Bu şekilde ben bunu söylerim. Zaten bu konu aslında biyolojiyle ortak bir konudur. Mesela bir hücreniz var diyelim, tamam mı? Hücreyi mesela siz gidin mesela arkadaşlar tuzlu suyun içerisinde, çok böyle derişik bir tuzlu suyun içerisinde siz burada bırakırsanız bu hücre ne yapar gençler? Tabii ki plazmoliz olur. Yani plazmoliz olmak şudur. Hücre su kaybeder. Yani buradaki hücrenin içerisindeki sular ne yapar? Çözeltiye geçer. O zaman hücre tabii ki büzülür, büzülür, büzülür ve tabii ki arkadaşlar su kaybeden bir hücre olmuş olur diyebilirsiniz. Mesela arkadaşlar şöyle bir şey daha anlatmak istiyorum sizlere. Hiç patlıcan yemeği yaptınız mı? Veya yapan birini izlediniz mi? Ne yapıyor acaba patlıcan yemeği yapanlar? Şimdi normalde patlıcanın içerisinde bir acı su vardır. Siyah bir su vardır değil mi? Şimdi normalde patlıcanlar böyle ince ince böyle güzel güzel kesilir, böyle yıkanır. Sonra arkadaşlar bir tane tuzlu su çözeltisi hazırlıyoruz. O kestiğimiz o patlıcanları o tuzlu suyun içerisinde bırakıyoruz. İşte yaklaşık olarak 15 dakika 20 dakika falan beklerseniz tabii ne olur biliyor musunuz? O patlıcan içerisindeki sular, yani o acı sular ne yapar? Tabii ki gençler dışarıya doğru akar. Çünkü neden? Dışarısı daha böyle derişik olduğu için patlıcan kendi suyunu dışarı verir. İşte kendi suyu da zaten acı olduğu için biz patlıcanı kendi acı suyundan kurtarmış oluyoruz. Sonra patlıcanları biz yemeğe koyabiliriz ve bu şekilde yemeğimizi lezzetli bir şekilde hazırlayabiliriz. Keşke olsa da bir yesek, çok böyle canım da böyle anlatırken çekmedi değil bir patlıcan musakka güzel de olurdu diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar ters ozmoz yönteminden bahsedelim. Şimdi ters ozmoz nedir? Bir şeyin tersi yani, değil mi? Normalde bak şimdi ne var? Elimizde tuzlu su var. Bir de su var tabii ki. Biz ne bekleriz normal tabii ki? Buradaki şunu bekleriz arkadaşlar. Tuzlu su daha derişik olduğu için saf sudan su çeker. Normalde bunu bekleriz. Ama biz şimdi bu tuzlu suyun suyu çekme kuvvetinden daha büyük bir baskıyı, bak şuraya görüyor musunuz? Daha büyük bir basıncı buraya uygularsak o zaman ne olur? Su tam tersine doğru geçer. Yani o zaman ters olarak suyun geçişi sayesinde arkadaşlar bu durumda ne olur? Tuzlu su bu şekilde aslında arıtılmış da olur. İşte denizden mesela tuzlu su arıtımı bu şekilde yapılabilir. Ama çok maliyetli bir yöntemdir. Onu da size söyleyeyim. Yani bu olaya biz ters ozmoz diyoruz. Yani derişimi büyük olan çözeltiden bir basınç yardımıyla, bir kuvvet yardımıyla çözücünün diğer tarafa geçmesi olayına biz ters ozmoz adını veriyoruz.
Ozmoz değil tabii ki ters ozmoz olacaktı. Şurayı düzeltiyorum arkadaşlar ve dersime devam ediyorum. Evet, tabii bu yöntem sayesinde deniz suyu ve atık suların arıtılması işlemi kullanılır ama tabii burada elde ettiğin su çok kaliteli bir su olmaz. O yüzden ne yaparız? Bu suyumuzu fabrikalarda ya da tarımda sulama olarak kullanabiliriz. Ki zaten arkadaşlar yani bunu yapan bazı ülkeler var. Çok da maliyetlidir. İnşallah ileride bizim de buna ihtiyacımız kalmaz. Şu anda akarsularımız bizim var yeterli ama tabii ki ne olacağı bilemeyiz. O yüzden arkadaşlar suyumuza sahip çıkalım. Çok fazla harcamayalım. Yani gerektiği kadar harcayalım. Lütfen suyumuzu doğru bir şekilde kullanmaya gayret edelim. Tamam mı? Evet, hatta bakın şimdi 30 ATM falan bir basınç yapman gerekiyor. Bu basınç da çok zor bir basınçtır. Ve bu basınç sayesinde deniz suyundan su elde edebiliyorsunuz. Evet, tabii ki bak şöyle bir şey söyleyelim. Ozmoz olayı aslında enerji gerektirmezken kendinden ortaya çıkan bir olayken ters ozmoz enerji gerektiren ve kendinden olmayan bir olaydır. Bunu da bir kere buraya söylemiş olalım. Evet, geldik şimdi son sorumuza. Diyor ki elimizde bakın bir sistem var. Sol tarafta saf su var. Sağ tarafta ise tuzlu su var. Arada yarı geçirgen bir zar var görüyorsunuz ki. Burada şöyle bir şey var tabii ki. Burada tabii ki sadece yarı geçirgen zardan sıvı molekülleri geçebilir ve buna göre hangileri doğrudur diye sormuş. Bakalım şimdi inceleyelim isterseniz. Şimdi ne olmasını beklersiniz? Tuzlu suyun ozmotik basıncı daha büyük olduğu için saf sudan ne yapacak? Tabii ki buradan hop suyu kendine doğru çekecektir diyebilirsiniz. Evet. Peki ne olur? Bir süre sonra tabii ki su çektiği için B tarafındaki çözeltimiz ne yapacak? B kolunda o suyun yükseldiğini görebiliriz. O yüzden birinci öncülümüz zaten doğru gelir. Evet, tuzlu suyun bu arada derişimi ne kadar fazlaysa ozmotik basıncı o kadar fazladır ve dolayısıyla daha çok çeker ve bu durumda ne olur? Oradaki yükselme miktarı daha fazla olur. Kısa sürede daha fazla yükselir diyebiliriz. O yüzden zaten bu da doğru geliyor. Şimdi son durumda çözeltinin ozmotik basıncı eşitlenir demiş. Gençler bakın yalnız bak dikkat edin, bu saf su. Saf suyun zaten derişimi arkadaşlar sıfırdır değil mi? Onu size söyleyeyim. Ya burada zaten derişim sıfır. Eğer burası tuzlu su olsaydı tabii bunun derişimi artacaktı, artacaktı, artacaktı. Her iki tarafın derişimi eşitlendiği zaman ozmoz olayı sonlanacaktı. Ama burası saf su olduğu için, burası zaten bir tuzlu su olduğu için tuzlu su ne kadar su da çekse saf suya göre derişimi gene de bir miktar derişimi olur. Son durumda da gene arkadaşlar bu durumda ne olur diye bakarsanız bu durumda tabii ki yine sağ durumdaki çözeltimizin derişimi sol taraftakine göre daha fazla olur. Eğer şöyle bir şey olsaydı, burası saf su değil de tuzlu su olmuş olsaydı evet ozmoz ne zamana kadar dururdu? Ne zaman dururdu? Her iki tarafın derişimi eşitlenene kadar dururdu. Ama burada öyle bir durum yok. Çünkü saf su olunca saf suyun derişiminin yani artma ihtimali yok. Çünkü içinde tuz yok. O yüzden yine de ne olacaktır? Son durumdaki çözeltimizin ozmotik basınçları birbirine eşitlenemez. Yani bu ifademiz yanlış olur. Cevap da bu durumda ne geldi? C seçeneği geldi deriz gençler. Evet arkadaşlar, bu şekilde koligatif özellikleri iki kısmında bitirmiş olduk. Evet, sıvı çözeltilerdeki son kazanımımız olan, son dersimiz olan çözünürlük dersinde size anlatacağım arkadaşlar. Çözünürlük ve çözünürlüğü etkileyen faktörden bahsedeceğim. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. İnşallah anlamışsınızdır. Hadi bakalım, görüşmek üzere gençler.